Bugün 8 ve 9. çakrayı konuşalım istiyorum. İlk 7 çakra zaten bedenimizde ve bu konu hakkında çok fazla bilgi var. 8. çakraya gelirsek, 8. çakra tepemizden 2-3 karış yukarıda duruyor ve yaratım gücümüzü temsil ediyor. 8. çakrayı aktif ettiğimizde insanlar sözlerinin, duygularının ve düşüncelerinin gerçeğe dönüştüğünü, kendi kendisine yaratıma geçtiğini fark etmeye başlıyor. Bu yaratımın negatif olması durumunda da bunu nasıl iptal edeceğini, 3 kere iptal diyerek veya tövbe estağfurullah diyerek bu yaratımı iptal edebileceğini de 8. çakra aktif olduğunda öğreniyor. 9. çakraya geldiğimizde bu yaratımı artık bilinçli olarak yapmayı öğreniyor. 8. çakrada tesadüfen yaptığımız yaratımların 9. çakrada bilinçli olarak yapılması durumu oluşuyor. Ve aynı zamanda 9. çakra birlik bilincinin de gündeme geldiği çakramız. Nedir birlik bilinci? Var olan, yaratılmış olan her canlıyı ayırmadan, Yaradan'dan dolayı sevebilmek, kabullenmek. Yok dil, din, ırk ayrımı ayırmadan, cinsiyet ayrımı yapmadan olanı olduğu gibi kabul ederek ve hepsinin kendi rolünü oynadığını bilerek, iyi ve kötünün olmadığını, haklı ve haksızın olmadığını, sadece farklılıkların olduğunun bilincinde olarak bu bilince geçebildiğinde birlik bilincini anlamış ve yaşamına geçirmiş oluyorsun. Bu aynı zamanda tabii ki sadece insanlık için değil, çok meşhur olan karanlık ve ışık için de geçerli. Karanlığın da kendi rolünü oynadığını, yaratımının amacını gerçekleştirdiğini bilerek, onları da olduğu haliyle kabul ederek, karanlıkla savaşırken negatife düşmeden, pozitifte kalarak, sevgi üreterek, korkuyu silerek, karanlığa kendi yönteminle savaş açtığında o zaman zaten başarmış oluyorsun. Çünkü her şey kendiyle çoğalır. Sevgiler.